Allahümme entesselamu ve minkesselam, tebarekte ya zel celali vel ikram. Allah'ım, sen kurtuluş merciisin. Esenlik ve güvenlik sendedir. Ey azamet ve kerem sahibi Allah'ım, senin şanın çok yücedir. Ala Resulina Muhammedin salavat. Salat, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allah eksik sıfatlardan beridir. Hamd Allah'adır. Allah'tan başka ilah yoktur ve Allah en büyüktür. Allah'tan başkasından güç ve kudret yoktur. Subhanallah. Allah noksan sıfatlardan münezzehtir. Elhamdülillah. Hamd Allah'adır. Allahu Ekber. Allah en büyüktür. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Eşsiz olan ve ortağı olmayan Allah'tan başka ilah yoktur. Hükümranlık O'nundur, hamd O'nadır ve O her şeye güç yetirendir. Subhane Rabbiyel Aliyyil Alel Vehhab. Çok bahşedenlerin en yücesi olan Rabbim, sen noksan sıfatlardan münezzehsin. Amin. Allah'ım, ben yalnız sana inanıyorum ve yalnız sana güveniyorum. Dualarımın kabul olmasını sadece senden diliyorum.